Bir adam var. Kalbi sadece vatan için atmış bir adam. Öyle bir adam ki tarihinin akışını değiştirmiş ve milletinin de kötü talihini. Bir adam var. Cepheden cepheye koşarken üç bin üç yüz doksan yedi kitap okumuş. Öyle bir adam ki dünyanın baş öğretmen sıfatlı tek lideri. Bir adam var. Dil bilimci, tarihçi, antropolog, sosyolog, yazar, asker ve devlet adamı. Hepsi tek bir adam. Öyle bir adam ki bir kalıntıdan yepyeni bir ulus çıkartmış. Bir adam var ki unutulmaz. Türkiye Cumhuriyeti kadar büyük bir eser bırakmış.
Elinde beyaz tebeşir, geçmiş durmuş tahta başında Atatürk'ün ders verir. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl? Çenesine uzanmış eli Atatürk'üm çıkar koca tepeye. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl, nasıl söylerim? Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl? Çenesine uzanmış eli Atatürk'üm çıkar koca tepeye. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl, nasıl söylerim?
Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Hastanesi olarak sevgi, saygı ve rahmet ile anıyoruz.